Değerli canlar, Erkenek'ten tüm dostlara selam olsun diyoruz. Erkenek'te deprem konutlarımızı biliyoruz. Çok merak ediyorsunuz. Şu an Gedik Ağzı mahallemizde Aleveli Çalan'da deprem konutlarındayız. O merakımızı gidermek için siz değerli izleyicilerimize aktarıyoruz. Şu anki konutlarımızın son hali arkadaşlar. Yani son aşaması şu anda. Şu anki durumu daha doğrusu diyelim. Bir de Erkenek Gedik Ağzı mahallemizi sizlere aktaralım arkadaşlar.
Diyor. Kardeşim kolay gelsin.
Kolay gelsin, sağ ol.
Sağ ol, sen de sağ olasın, var olasın. Allah işinizi rast getirsin, Allah yardımcınız olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Peki şu anda durum, son durum nasıl?
Durum çok güzel. Çok güzel gidiyor. Evler temiz yapılıyor.
Yapılıyor.
Evet tabi.
Evet, doğru. Bu bilgiyi aldığımız için senden çok teşekkür ederiz.
İşçiler temiz iş yapıyorlar.
Evet. Şimdi daha önce de yapmıştık bu yayınımızı. Fakat daha hazırlıksız olmadan birkaç vatandaşımız tereddütte kalmıştı. Duvarları açık görmüştü. Tabii daha hemen şeyin ilk başında ne olduğunu bilmeden yorum yaptılar. Biz de onlara şu anda evimizi görüntüleyip rahatlamasını istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun. Sağ olasın.
Allah razı olsun sen.
Kardeş kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun. İşte arkadaşlar, Ali Veli Çalı'ndaki deprem konutlarımız, çalışmalar son durumu bu şekilde devam ediyor. İşte bir başka odamız. Kardeş kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldin.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Şu anda hava getirme kompresör işlemi değil. Tavanları bitti demek. Bunlar tavanı bitti komple.
İşte bir başka açıdan değerli arkadaşlar. Erkenek'te, Gedikağzı mahallemizde deprem konutlarımız bir başka açıdan.
İnşallah. Evet arkadaşlar, bugün yine bir başka deprem konutlarımızın çatısındayız. Burada değerli abim Hüseyin Yorulmaz.
Hüseyin Yorulmaz, evet.
Evet. Hüseyin abi, kolay gelsin.
Sağ ol. Yani hoş geldin Ramazan Bey.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun abim benim.
Sizden de.
Hüseyin abicim, izleyicilerimiz gerçekten büyük merakla bekliyorlar. Bu Gedikağzı'ndaki konutlarımızı, bu konutlarımız hakkında bir bilgi verebilir misin bize?
Konutlarımız çok mükemmel, çok güzel yapılıyor. Gerçekten yani son derece her işçilik muazzam yapılıyor. Bizim kendi yaptığımız iş burada bu çatıyı baştan alıp buraya kadar getirmek.
Evet.
Yani ahşap kısmını, ondan sonra bunu bu kiremidin altına mervan döşüyoruz. Bunun iç kısmına ayrıyeten izocam döşüyoruz beton kısmına.
Evet.
Ondan sonra şu an bunun mahyasını döşüyoruz. Yani bu son aşaması sayılır çatı kısmının.
Çatı Evet.
Bundan sonra bacalarımızın sacları olacak.
Evet.
Daha doğrusu yağmurluk işte şeyi. Güzel bir şekilde gerçekten çok güzel. Herkesin eline emeğine sağlık.
Sağ olasın.
İnşallah köylülerimiz en kısa zamanda bu konutlara geçip oturacaklar yani.
İnşallah arzuları
Hepimizin niyeti odur, çabası odur. Niyetimiz öyle yani.
Çok teşekkür Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum herkese. Size de çok teşekkür ediyorum bu yayını yaptığınız için.
Rica ederim. Ben Gerçekten bu bilgi iyi oldu.
Çok sağ olun. Var olun. Eksik olmayın.
Evet, sağ olun. Şimdi izleyicilerimiz çok merak ediyorlardı son durumunu.
Evet.
Sizlerin sayesinde de biraz aydınlattık.
Evet, çok güzel.
Tekrar kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Herkese hayırlı olur inşallah konutlarımız.
İnşallah.
Dileğimiz bu depremde son olur.
İnşallah.
İnşallah dileğimiz son olur. Evet. Size de başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Erkenek'te şu an rüzgarlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranlara yansıyor
Efendim Mehmet Bey.
Hayırlı günler. Esen kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.